Arkadaşlar bugün içerisinde arkadaşlar Hunger Games oynayacağız. Bilmem kaçıncı bölümdeyiz ama ben yazarım, merak etmeyin. Arkadaşlar abone sayım çok düşük. Artık YouTube yazısını Hunger Games'lerde görmek istiyorum. Ama görmezsem artık bu videolara son verebilirim. Öyle bir durum var. Ama şu an V I P'im arkadaşlar, bakın. Şu an adım da Pamir G G. İnşallah size bir sorun olmaz. O kanalı siz biliyorsunuzdur. Skinim de bu arkadaşlar. Bir hacker var. Şu. Ben buna daha önce de oynadım arkadaşlar. Öyle sinir oldum ki uyuz. Uyuz ya. Ben şunu açmayı unuttum. Speech konsolle oynuyorum artık. Çoğu zaman. Arkadaşlar artık abone sayını yükseltmek istiyorum. YouTube yazısını görmek istiyorum. Ama göremezsem artık son vereceğim. Kanalı atacağım artık. Allah'ım lütfen abone gönder ya. Lütfen arkadaşlar yani. Köpek ya. Ben videodayım, öldürme dedim de. Ee, kanalın adını verdim. Yenir yazıyorum. Yenir. İzle ve abone ol dedim. Ee, dedim işte öyle. İnşallah abone de olur yani. Aboneyim büyük. Büyük yerlere ulaşmak istiyorum arkadaşlar. İnşallah büyük yerlere de ulaşırız. İnşallah ulaşırız yani. İnşallah diyorum. Büyük yerleri görmek istiyorum.
Kanalımda bir milyonu geçmek istiyorum. Biraz zor olabilir ama. Arkadaşlar videolar haftada bir gün geliyor bildiğiniz kadar. Hafta sonu geliyor yani. Bunun dolayı ne derseniz tablet benim değil. Kasmadan videolar gelecek ama bozulur diye tablet benim bozulur diye yapmıyorum. Çünkü arkadaşlar tablet benim değil. Babamın. Aslında benim değil, babamın da değil, halamın. Ee, bana mı dedin? Bana mı dedin? İnşallah bana demiştir, izler yani. İzlerse görür. Kızgın oyuncu Yaşar. Abone ol, izle, yarına yarına yüklenir veya bu ve İnşallah beni öldürmez. Şu an kılıç bulamadım ya. Uyuz oldum ona. Bakalım bu şey. Of, of. Full set. Ortaya gidersem beni çiğ çiğ yerler. Neden derseniz görüyorsunuz. Ben buna takım olacağım arkadaşlar ama yani illa öldürebilir miyim? Deathmatch'e kalırsam bu videoyu atacağım zaten arkadaşlar. D D N Z mi adı? Öyle bir şeydi. Yani sağ olayım yani. Sağ ol. Sağ olayım. Diyeceğim başka bir şey. Oo bak hile belli. Deathmatch'e kadar yaşarsam şey yaparım. Bunları atayım.
Sonunda kendini öldür. Ben de videoyu atayım. Çok şanslıyım, bir kılıç bulamadım. İnşallah ok der. Dedim bir şey. Yapmaz da öyle bir şey. Diyeyim artık yani. Video yapmam, o da izleyemez yani. Bu kadar basit. Oğlum ne kadar şanssızmışım ben ya. Full set oldum. Her şeyim var, bir kılıcım eksik ya. Adam iyi oynuyor. Ama yani hile. Arkadaşlar hileler ezik yani. Konu, öbür konuda ondan bahsedeceğim. Artık konuyu Hunger Games'ten çekeceğim. Gerçekten diyorum. Ama arkadaşlar hile açanlar eziktir. Ben şimdi ona söylemiyorum ama hile açanlar eziktir yani. Ben sadece onu söylüyorum. Hile açanlar ezik. Ben hile açanları söylüyorum bunları. O, o da dahil içinde. Oo, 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 Ahmin koş koş koş. Allah'ım. Of, böyle oynamayacağım ben. Abi, abi öleceğim ya. Öleceğim ya. Normal ol, olsa kazanacağım ya. Yemin ederim kazanacağım ya. Parkuru ondan güzel yaparsam. Ha şimdi tam zamanı. Oha oha oha. Hava kime lan? Hava kime? Hava kime? Hava kime? Hava. Öldüm. Uf. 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 Allah'ım. Allah'ım. Sen. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'ım süpersin Allah'ım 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 çok seviyorum ya. Abi çok kötüyüm.
Yakında arkadaşlar ıı, intro gelecek. Intro tasarımcıyı ayı arıyorum. Şey yazan intro tasarımcısı olurum. Ben olurum diyenler yoruma onu intro tasarımcısı yapacağım. Bu kadar basit ama hile açanlar hala diyorum arkadaşlar. Bu konudan bir video çekeceğim, merak etmeyin. Şu hak ediyor. Hile açanlara bir söz olsun bu da. Hile açmaya ne gerek var ya? Adamca oyna adam olarak. Hile açtığında ne oluyor? Kazanmıyorsun ki oyunu yani. Bu çıktı oyundan galiba ya da öldü. Bakıyorum da hiç öyle bir şey görünmüyor. Bir bu var, bir o var. Beni öldürecek. Hava kime lan? Oo, oo, of, bu bana tim demiştim ya. Keşke tim olsaymışım sana. Video, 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 video ya, yapma ya. Yapma ya, <laughs> video. Saygın olsun biraz senin, saygın. Köpek ya. Neredesin D D N Z? Öldüm be. Hava kime? Ananı. Öldük arkadaşlar. G G. G G. Şu parkuru efsane bir şekilde yaparsam. Abi deathmatch'e kalıyorum galiba. D D N Z kurtar beni be. Deathmatch'e kaldım. Yani bunu göndereceğim. Orada yarım kalbim kalmasaydı belki öldürecektim o adamı. Ee, ben bir videoyu burada bitireceğim. Abone olmayı unutmayınız. Like ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.